Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün hayatı, siyeri, sireti, yaşayışı değerlendirildiğinde, hadis-i şerifleri değerlendirildiğinde iki ana konu üzerinde önemli durduğu görülecektir. Biri ferdin inşa edilmesi, diğeri toplumun inşa edilmesi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nezih bir toplum oluşturabilmek için bütün insanlığa örnek olacak, model olacak, rehber olacak bir topluluk oluşturabilmek için gayret etmişti. Ondan önceki çağın adı cahiliyeydi. Cahiliye yani bilgisizlik çağı. Bilgisizlik çağı insanlarına ilim, irfan, takva, medeniyet en güzel değerleri aşılayarak kuntum hayra ummetin uhricet linnas hitabıyla gerçekleşen, insanlar için çıkarılmış, insanlar içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmeti insanlara takdim ediyordu. Bu ayeti kerime önce sahabe-i kiramı, sonra onun onları takip eden nesilleri anlatıyordu. Mükemmel bir toplum, güzide bir topluluk, müstesna bir ümmet ancak müstesna kişilerden meydana geliyordu. Bu sebepledir ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ferdin, bireyin güzel bir şekilde yetişmesi için gerekli özellikleri, güzellikleri anlatıyordu. İnsan kişiliğinin, şahsiyetinin gelişmesinde en önemli husus edep ve ahlak. Edep ve ahlak sahibi insanlardan meydana gelen bir toplum elbette seçkin bir topluluk olacaktır. Okuduğum hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka. İman bakımından müminlerin en kamil olanı ahlakı en güzel olanıdır. Ahlak güzel olunca aile hayatı da güzel olacak. Hıyarukum hıyarukum li ehlihi. En hayırlı olanlarınız ailesine, çocuklarına karşı en hayırlı, en güzel davranan kişidir. Ene hayrukum li ehlihi. İçinizde ailesine karşı en güzel davranan kişi benim diyordu.